Dördüncü soru. A B C ve A C D birer üçgen, E F paralel B C, F K paralel C D, A E eşittir C D eşittir sekiz santimetre ve F K dört santimetredir. Yukarıda verilenlere göre X kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi burada e, bizim eşlik benzerlikte, daha doğrusu benzerlikte klasik bir şeklimiz vardı. Şu orta e, tabanlar birbirine paralelse bizim benzerliğimiz şu şekildeydi. Küçük kenar bölü tamamı. Şimdi dikkat edersek buradaki A C D üçgenine bakmak istiyorum. Bunu yan tarafa aldım. Şöyle burası dört, burası sekiz. Ee, buradaki benzerlik, hatta şöyle daha net bir şekilde anlatmak gerekirse, şöyle şunları yazmayayım. Küçük kenar bölü, hadi şunları da silelim. Küçük kenar bölü tamamı, diğer taraftan küçük kenar bölü tamamı, orta bölü tabana eşit. Bu şekilde benzerlik oluyor hatırlarsak. Dolayısıyla ben şimdi bunu A C D üçgenine uygulayacağım. Bunu kenara aldım böyle. Burası dört santimetre, burası sekiz santimetre. Dikkat edersek dört bölü sekizden bizim benzerlik oranımız bir bölü iki gelmekte. Bu da küçük kenar, yani A K bölü A D'ye eşittir. Şöyle e, harfleri de yazmak istersek. Dolayısıyla ben buradan A K bölü A D'yi bir bölü iki buluyorum. O halde ben buraya K bölü iki K diyebilirim. Yani buradaki kenar K, alt kenar iki K. Bu benzerlik oranı aynen karşı kenarlara aktarılır. Şöyle yani. Burası atıyorum adı X kullanılmış. Başka bir şey diyelim. Burası Y ise burası iki Y'dir. O halde aynı durum tekrar karşıya aktarılır. Çünkü burada E F ile B C birbirine paralelmiş. O zaman burası Y'ye karşılık sekiz geliyorsa iki Y'ye karşılık on altı gelecektir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği.